Hocam az geri gel, almıyor.
Saygı duruşu yapacak mı?
Ben de gidiyorum. Ben tarlaya.
Daha kaldı, daha kaldı. Çok güzel, çok güzel.
Kayıt alacak mısın?
Sevgili yurttaşlar, 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun. Bu vatanı kurtarırken kimseden izin istemediler. Bizler de kutlarken kimseden izin istemiyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün başkomutanlık ve üstün liderlik yeteneği ile başarılan, büyük taarruz ile taçlanan Türk ulusunun bağımsızlık mücadelesinin zafer ile noktalanmasının 98. yıl dönümünü kutluyoruz. Ne mutlu ki böyle bir dahinin kurduğu rejimin ve devrimlerinin sahibi ve bekçisiyiz. Laik, demokratik cumhuriyet anlayışının ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin ödün vermez neferleriyiz. 23 Nisan'ın 19 Mayıs'ın kutlanmasına virüs salgını bahane edip izin vermeyen ama 15 Temmuz'da kutlama yapan zihniyete karşı 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı her zamankinden daha büyük katılım ve coşkuyla kutlamalıyız. Bize bu şanlı zaferi armağan eden, başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün gazilerimizi, yurdu için canını veren şehitlerimizi minnetle, şükranla ve rahmetle anıyoruz. Ruhları şad olsun. Bedeli canla ödenmiş vatan topraklarında, rengini şehit kanından almış bayrağa selam olsun. 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun.